Burası devam ediyor. Bundan böyle seksen bir yirmi altı.
İki numaranın.
Son on beş demet hepsi on yedi bir numara.
Sen buraya mı? Gel abi.
Evet, Gonca Develi Samuray iki lira istiyorsan. Çok güzel dört balyacısı, dört balya. Tuna geldi. Bakın. Bayağı yanlış. Haydi beyler. Dört demet burası. Nice. Dört demet bağırdalı. İki bağda burası. Dört tek bağ.
on dört Sevgililer Günü çok güzel. Bedava bahçıvana yazık. Çiçekçiye yazık yok. Bahçıvana.
Fiyatlar normal. Özel gün öncesi normal fiyatlar.
Normal değil mi?
Normal, normal. Artış biraz var ama bu da normaldir.
O da on dört Şubat etkisi.
Evet, on dört Şubat etkisi.
Gir geldi hacı. Gir, gir kaydı.
Ben, melekleri ve güllerin iki Levent. Yalnız su falan çekmemiş bakın iki Levent. Defa. Devam ediyor. Melekleri var. Devam ediyor.
on dört Şubat öncesi haftasında şu an bakın koli sayımız en az dört katı beş katı arttı. Yani biz kendi şubemizde olarak söyleyelim ama Türkiye çapında bu daha da fazla. Yani şu an herhalde bütün Türkiye genelinde on sekiz şubemiz var. Haftanın her günü mezat yapılmakta. Ee, şu an bugün itibariyle tahmini on beş bin koli olarak hesaplanıyor. on beş bin koli aldık. Normalde zaten e, fiyatlar Sevgililer Günü itibariyle biraz artıyor. Yani bunun yani ayrıyetten bu selle bağlantısı yok tabii ki ama Sevgililer Günü için artıyor tabii. Yani gül sıkıntımız yok aslında.
Ha, yok.
Ha, yok, gül sıkıntımız hiçbir zaman olmadı da e, sadece güller bazıları tabii ki hasar gördü derken e, üretici kesemedi veya açtı veya yerinde çürüme yaptı, lekelendi, meleklendi. Onlar da yani sonuçta burası bir mezat. Her türlü bir malın da alıcısı oluyor. Ee, iyi malı da alan var, kötü malı da alan var. Mezatların özelliği bu yani.
Biz gidelim.
Yarına veririm ben bu haberi. Yarına Kenya ve Uganda gülü tamam abi. <laughs> Var mı burada ithal ve
Para şimdi bir sukulenti var değil mi Aşkın abi? Antalya, e, İzmir, Adana, Mersin bu bölgelerde e, yoğun yağmurlardan dolayı seralarda rutubet oluştu ve güllerde çürümeler var şu an.
Peki bu etkiledi mi? Yani gül nasıl şu anda mesela bir ay öncesine göre fiyatta bir farklılık var mı şu an için?
Etkiledi, evet. Yani fiyatlarda bir farklılık yok ama e, kalite düştü. Yani öyle söyleyeyim.
Ha.
Yani e, ithal daha ön planda gidiyor şu anda. İthal ürünler yerli ürüne göre daha kaliteli geliyor ve daha iyi gidiyor.
Fiyat
on dört Şubat için bu fiyatlar. Yani iki yüz iki yüz elli bandı yerli güller. Şimdi yerli güller de böyle iki üç kalite oluyor. Hani yüz elliden de olur, iki yüzden de olur, iki yüz elliden de olur. İthal güllerde de üç yüzden başlar.
ha, yukarı doğru gidiyor.
Evet, üç yüz, üç yüz elli, dört yüz. Yani onlarda da çok farklar var, kalite farkları var. E, Hollanda'dan geliyor, Kenya'dan geliyor. E, evet, Uganda'dan geliyor.
Kenya.
Daha çok şu an için Kenya ve Uganda'dan geliyor.
O zaman şöyle mi? Yani Türkiye'de sel etkiledi. Ee, o zaman sevgililere Kenya ve Uganda gülü mü verecekler? <laughs> Herhalde öyle görünüyor.
Yani, e, yerli mal her zaman daha iyidir ama, e, tabii Kenya gülü ve Uganda ve Hollanda gülü verecekler.
Verecekler.
Kırmızı gül, evet, talep çok fazla. Ama e, elimizden geldiğince çeşidi çoğaltıyoruz. Sadece kırmızı gül odaklı çalışmamaya uğraşıyoruz açıkçası. Çünkü e, siz de hoş görürsünüz ki e, fiyat olarak biraz kırmızı gül yukarıda kalıyor insanlara göre. Onun için onu çeşitlendirmek açısından renkli güllere de e, yönlendiriyoruz. Sadece kırmızı gül olarak düşünmüyoruz.